Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih Aras. Bu hafta pizza yapacağım. Ama pizzayı şöyle yapacağım. Hiçbir şekilde zararlı, tamamen böyle yararlı şeyler. Proteini çok yüksek olacak. 60 gramdan fazla bir protein olacak. Protein tozundan bile alamayacağınız bir protein vereceğim size. Pizzanın tabanında 2 hafta önce bir omlet yapmıştım. O omleti kullanacağım. Onun için o videoyu izlerseniz sizin için daha iyi olur. Tabanı göstermeyeceğim nasıl yaptığımı. Çünkü oradaki tabanla omletle şimdiki taban aynı olacak. Hadi videoya geçelim. Dostlarım, geçen hafta da yapmıştım bunu. Omlet. Bunu alt tabana koyuyorum. Bir tane salçalı sos yaptım. Kaşar, biber, hem iki biberi de kullanmak istedim. Şöyle de mozzarella peyniri yerine lor peyniri kullanmak istedim. Mozzarella peyniri yerine lor peyniri kullanmak istedim. En sonunda pişirdikten sonra bir tane ton balığı üzerine atacağım. Ton balıklı bir pizza olmuş olacak. Şimdi ilk başta sosumuzu sürelim. Sosumuzu sürelim. Daha sonra mozzarella peynirini üzerine serpiştirelim. Yani lor peyniri aslında, pardon. Yani mozzarella denilen şey işte lor peyniri, onun yerine lor peyniri serpiştireceğiz. Daha sonra kırmızı biberlerimizi serpiştiriyoruz. Sonra kaşarımızı serpiştiriyoruz. Daha sonra yeşil biberimizi serpiştiriyoruz. Bu tamamen size kalmış. İsteyen mantar falan da şey yapabilir. Mısırı önermiyorum. Mısırın şeker oranı yüksek olduğu için çok bir şey. Bir de haftada bir gün falan böyle kendinize yani şey yapabilirsiniz. Diyet yapanlar için falan. Daha sonra üzerine cheddar peynirimizi serpiştiriyoruz.
Bu şekilde pizzamız hazır dostlarım. Şöyle yakın temasta da görebileceğiniz gibi tamamıyla sağlıklı diyebilecek gibi. Mesela diyet yapıyorsundur, haftada bir gün kendine bu şekilde sürpriz yapabilirsin. Dostlarım, pizzamızı fırına veriyoruz. Şu şekilde pizzamızı fırına verdik. Şu an pizzamızı fırından aldık. Son olarak ton balığını açacağım. Bu pizzada ortalama 90 grama yakın protein var dostlarım. Şu şekilde de görebilirsiniz. Pizzamız tam anlamıyla olmuştur. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu güzel tarif için herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şapkayı da işte kıl falan düşmesin diye taktım. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Pazar günü görüşmek üzere.